Kumanlar Alman kaynaklarında Falben, Rus kaynaklarında Polevest, Bizans kaynaklarında Kuman, Ermeni kaynaklarında Kartes olarak adlandırılmaktadır. Çeşitli dillerdeki bu sözcükler saman beyazı, açık sarı, sarışın, sarı saçlı anlamlarını taşır. Doğu Avrupa'ya yüzyıllarca hükmetmiş olan Kumanların bölgeye bazı görüşlere göre Batu Hun İmparatorluğu'nun dağılmasından sonra geldiği, bazı görüşlere göre ise İskitlerin bakiyesi olduğu düşünülmektedir. Kumanlar 200-300 bin kişilik topluluklar olarak hareket ederdi. 1094 yılında Balkanlara inerek Edirne'ye kadar ilerlemiş ve bugünkü Bulgaristan, Trakya ve Romanya topraklarına büyük bir nüfusla yerleşmişlerdi. Ki bu Kuman toplulukları zamanla Hristiyanlaşmış ve dillerini kaybetmiştir. Ancak özellikle Slavlardan kültürel olarak belirgin farklılıkları olan Pomaklar bu ayrımdan ötürü zamanla Müslümanlaşmış olup Balkanlardaki Kumanların torunları olarak günümüzde varlıklarını sürdürmektedir. Balkan Kumanlarının önemli bir kısmı ise Bizans tarafından Peçeneklerle birlikte Anadolu'ya, özellikle Karaman, Konya, Kayseri ve İçel bölgesine yerleştirilmişlerdir. Bu Türkçe konuşan ve Yunan alfabesiyle Türkçe yazan Kuman Peçenek kitlesi Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar Karamanlılar olarak anılmış ancak Yunanistan ile nüfus mübadelesinin temelini din oluşturmasından ötürü istenmedikleri halde Yunanistan'a gönderilmişlerdir. Yunanistan'a gönderilen Yunanca bilmeyen Karamanlı kitlesi dilini bilmedikleri bir ülkede çok zorlanmış ancak bu çalışkan kitle kısa zamanda Yunanistan'ın önemli iş adamlarını, akademisyenlerini ve siyasetçilerini çıkartmıştır. Kumanların bir kolu ise Kafkas vadilerini geçerek Gürcistan'a gelmiştir. 1091-1125 yıllarında hüküm sürmüş Gürcistan tarihinin en önemli krallarından olan Kral David, Gürcistan'ı savunmak ve yeni topraklar ele geçirmek için savaşçı bir topluluk olan Kumanları ülkesine davet eder. 1118 yılında Gürcistan'a gelen ilk Kuman kitlesi 45 bin kişiydi. Bu sayı yüzlerce bine ulaşacak olan Kuman göçünün sadece ilk dalgasıydı. Kral David atlı savaşçılardan oluşan Kuman ordusuyla kısa zamanda 400 yıldır İslam egemenliğinde olan Tiflis'i ele geçirir ve topraklarını 6 kat genişleterek Selçuklu egemenliğinden kurtulur. 60 bin kişilik bir Kuman ordusu kuran Kral David döneminde Gürcüler Kafkasların egemen gücü haline gelmiştir. Malazgirt Savaşı'ndaki Büyük Selçuklu ordusunun asker sayısı 50 bin civarında olduğu düşünülürse 60 bin kişilik çoğunluğu savaşçı süvarilerden oluşan bir ordunun gücü daha iyi anlaşılabilir.
Doğu Anadolu'ya başarılı akınlar yapan Kumanlar 1124 yılında Çoruh ve İspir bölgesindeki Oğuz Türklerini yenerek bölgeye yerleşir. Kral David'in ölümünden sonra oğlu Dimitri Gürcü tahtına oturur. Ancak göçlerle sayıları Gürcü nüfusuna ulaşmaya başlayan Kumanların yer sorunları baş göstermiştir. İsyan çıkartan Kumanları sakinleştirmek için Kral Dimitri, Atrak Han önderliğindeki Kumanlara Ardahan, Göle, Oltu, Tortum, Şavşat, Andaruç ve Yusufeli şehirlerine yerleşmelerine izin verir. Kuman göçü sayesinde altın çağlarını yaşayan Gürcistan bölgenin tartışmasız en büyük gücü haline gelmiştir. Ancak Kumanlar artık hakları olan başkomutanlığı istemektedir ve bu amaçla darbe yaparak 3. Georgi'yi Gürcü tahtına oturturlar. 3. Georgi ise tahtı ele geçirmesini sağlayan Kuman Türk'ü Kubasar Bey'i ordunun başkomutanlığına getirir. Ancak saray oyunları sonucu rütbesi elinden alınan Kubasar Bey'in boyu rakiplerinin olası bir saldırısına karşı Doğu Karadeniz bölgesine çekilir. Günümüzde Cimil merkez olmak üzere Pazar, Çamlıhemşin, Sürmene'de yaşayan Kubasaroğulları Kuman Kubasar Bey'in soyundan gelmektedir. Aynı dönemde Gürcü Kraliçesi Tamar tarafından yine büyük bir Kuman kitlesi Gürcistan'a davet edilir. Kumanlar günümüzde Ahıska bölgesinde bu dönemde yerleşerek Ahıska ve Çıldır çevresindeki toprakları yönetmeye başlar. Bölgeye bir diğer göç dalgası ise isyancı Selçuklu Şehzadesi Alparslan'ın kardeşi Kavurt Bey döneminde olmuştur. Kavurt Bey'in yenilmesi üzerine ona bağlı Türk oymaklarının bir kısmı Maçka'dan Trabzon'a uzanan bölgeye yerleşmiştir. İkinci büyük Kuman dalgası ise bölgeye Kuman Hanı Sevinç Han zamanında gelmiştir. Sevinç Han, Haçlı seferleri esnasında Latinlerin İstanbul'u ele geçirmesi üzerine Trabzon Rum İmparatorluğu'na girerek Trabzon civarına yerleşmiştir. Bafra'ya kadar ilerleyen bir Kuman grubu ise bölgede Kumanos şehrini kurmuştur. Günümüzde Yakakent ilçesi olarak anılan bu bölgenin çevre köyleri de yoğun Kuman yerleşimine uğramıştır. Doğu Karadeniz'de yaygın olarak bulunan bir başka Kuman oymağı da Sarallar'dır. Sarallar bölgede Artvin, Rize ve Trabzon illerinde yaygın olarak yerleşmişlerdir. Bugün Of ilçe merkezi ile Sürmene'de bu adı taşıyan birçok aile yaşamaktadır. Bazı kaynaklar ise Saralların kökenini Melikşah'a ve Alparslan'a isyan eden Şehzade Kavurt'a bağlı boylara dayandırmaktadır. Ancak bu boylar da bölgeye geldikten sonra Kumanlarla kaynaşmıştır. Rize-Samsun arasında yayılan Şişmanoğulları, Demircioğulları, Türütoğulları, Uzunoğulları bölgeye yayılan diğer Kuman kökenli ailelerdir. Artvin'de Terteroğulları ailesinin soyu ise Kuman Hanı Terter'den gelmektedir. Bölgede Kumanlardan kalan bir yerleşim adı da Borçka'dır. Borçka adını Rus kaynaklarında Borçeviç adıyla geçen Borçoğulları adındaki Kuman boyundan almaktadır. Günümüzde Of'ta bulunan Barış Köyü adıyla anılan köyün eski adı Komarit Köyü'dür. Trabzon'a bağlı günümüzde adı Yalıncak olan köyün eski adı ise Komara'dır ki bu köyün adı Kumanların Komar oymağından gelmektedir.
Bölgeye Kumanlardan anı kalan bir diğer ad da Kemençe'dir. Kemençe Kumanlarda kişi adı olarak da kullanılmıştır. 1290 yılında Macar Kralı 4. Lazio'yu öldüren Kumanlardan birinin adı Kemençe'dir. Kemençe adını Kumanların yayıldığı alanlarda da görmek mümkündür. Kırım Yarımadası'nda Kemençe, Küçük Kemençe, Murzatar Kemençe adlı köyler bulunmaktadır. Gagavuzlarda kemençe sözcüğünün anlamı keman olup kemençe çalıp oynanan oyunun adı da horondur. Ayrıca Gagavuzların sözlü kültüründeki masallarda, ninnilerde Trabzon bölgesi ile çok büyük benzerlikler olduğu görülmektedir. Aynı şeyi Kumanlardan kalmış halk edebiyatı için de söyleyebiliriz.